Ne oluyor lan? Işıklar niye sönük bu saatte? Nihale?
Kocan erken gelmez inşallah.
Ne oluyor lan?
E ne oldu, niye güldün?
Kocamı tamamen unutmuşum, ona güldüm.
Senin yanında ben de unutuyorum her şeyi.
O ben. Yesene kızım.
Yok, ben babamı bekleyeceğim.
Baban tuvalette yiyor yavrum. Git ne yiyorsa sana da versin.
Annem diye demiyorum, çok komik kadın ya.
Ya hakikaten, bu arada babama ne oldu iki geceden beri? Yemek de yemiyor.
Ay, gündüz de böyle olsa keşke.
Ne rahat edeceğiz.
Bak. Hazır aslan kubura düşmüşken sen şu Serkan'ı anlatsana kız.
Ya anneciğim, şu sevgili yüzüğü sevgili Serkan'ın suratının ortasına atmaya gidiyordum ya. İşte o anda o hınzır bir anda kalbini açtı gösterdi bana.
Röntgen mi çektirmiş?
Yok hayır, röntgen çektirmemiş. Kalbinin üstüne, yani göğsünün üstüne adımı yazdırmış Jülide diye. Hem de geçici dövme değil, kalıcı dövmeyle.
Ay, çok romantik.
Vay be, göğsünün üstüne adını yazdırmış ha.
Keşke alnına da enayi yazdırsaydı.
Ay benim annem çok komik. Anneciğim neden enayilik oluyormuş? Ben de evlenince yazdıracağım. Hem de şöyle sırtımdan omzuma doğru.
Hı, onu nasıl okuyacaksın?
Unutacak halim yok herhalde ablacığım.
Cücü, gerçekten Serkan diye bir dövme yaptırmayı düşünmüyorsun herhalde.
<laughs> Saf olma lütfen. Tabii ki de Serkan yazdırmayacağım. Ben de Jülide yazdıracağım buraya.
Kız, T C kimlik numaranı da yazdır. Nüfus kağıdı yerine kullanırsın.
Ben hemen onunla vedalaşıp geleceğim. Gidelim buradan. Çok uzaklara kaçalım.
Öldünüz lan siz!
Onlar ölürse dizi biter Angut Kubat.
Gidelim buradan. Çok uzaklara kaçalım.
Taş eve gitmeye ne dersin?
Seninle her yere
Allah cezanı vermesin yani. Televizyon muydu lan konuşan?
Yok. Koltuklan kanepe konuşuyordu. Ay gene içip sen sapıttın mı? Etil alkolik Kubat'ım.
Vallahi iyi yırttın ha. Kimezliğe gidiyordun az daha.
O ne la da şöyle? Kubat'ım çakmak taşım. Ne o? Cilalayacak mısın sen onu? He?
Yoksa reiki yapacağım. Uzan bakayım şöyle.
Reiki mi? Şöyle.
Uzan uzan Nihale. Uzan bakayım şöyle. Uzan yavrum uzan.
Başka bir şey yapmayalım.
Reiki yapacağım kız.
Reiki Mi?
uzan.
Ay utanıyorum ya. Dur.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan Krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.